Samsun Ondokuz Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, İlkadım ve Atakum ilçelerinin tam ortasında, şehir merkezine yalnızca iki kilometre uzaklıkta Batı Park yerleşkesinde bulunmaktadır. Fakültemizin eğitim hizmeti verdiği Güzel Sanatlar Kampüsü, Türkiye'nin ilk ve tek güzel sanatlar temalı yükseköğretim kampüsü unvanına sahiptir. Fakülte binamızda Sanat Galerisi, Sanat ve Eğitim Müzesi, yüz iki kişilik çok amaçlı salon, sıcak ve soğuk cam atölyeleri, seramik atölyeleri, grafik tasarım atölyeleri, endüstriyel tasarım atölyeleri, bilgisayar laboratuvarı yer almaktadır. Bunun yanında kampüsümüzde kafeterya ve kütüphane, yetmiş kişilik konservatuar dinleti salonu, üç yüz elli kişilik konferans ve konser salonu da bulunmaktadır. Fakültemiz sahip olduğu akademik ve fiziki donanım ile bulunduğu coğrafi özelliği sayesinde kente tasarım, sanat ve kültür adına önemli katkılar sunmanın yanında üniversite ve yerel yönetimlerin işbirliğiyle gerçekleştirdiği bilimsel, kültürel ve sanatsal etkinliklerle şehrin önemli bir çekim merkezi konumundadır. üç profesör, dört doçent, yedi doktor öğretim üyesi, dört öğretim görevlisi ve altı araştırma görevlisinden oluşan alanlarında uzman, ulusal ve uluslararası pek çok ödüle, patente sahip akademik kadrosuyla Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kalite, deneyim ve ideallerine olan inancı tamdır. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde lisans düzeyinde grafik bölümü, resim bölümü, seramik ve cam bölümü ile endüstriyel tasarım bölümü aktif olarak eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Animasyon ana sanat dalı ile heykel bölümünün ise uygun koşullar sağlandığında eğitim hizmeti sunması planlanmaktadır. Endüstriyel tasarım bölümüne merkezi yerleştirme ile öğrenci kabul edilirken, grafik bölümü, resim bölümü ile seramik ve cam bölümlerine özel yetenek sınavları ile öğrenci alınmaktadır. Ayrıca Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde yer alan Grafik Ana Sanat Dalı, Resim Ana Sanat Dalı ve Tıbbi Resimleme Ana Bilim Dalı ile yüksek lisans düzeyinde, Sanat ve Tasarım Ana Sanat Dalı ile de sanatta yeterlik düzeyinde eğitim verilmektedir.
Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından belirlenen mekanda erişilebilirlik kategorisinde turuncu bayrak sahibi olan OMÜ Güzel Sanatlar Fakültesi, engelli bireyler için kolay erişilebilir bir eğitim kurumu olmanın gururunu yaşamaktadır. Ondokuz Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, verdiği nitelikli eğitim-öğretim hizmeti, gerçekleştirdiği yaratıcı ve özgün sanatsal, kültürel, bilimsel etkinlikleriyle Samsun şehrine, Karadeniz bölgesine ve ülkesine önemli katkılar sunmakta, ulusal ve uluslararası genç öğrenci adayları için ideal bir tercih olarak öne çıkmaktadır.